Gel oğlum, gel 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 gel. Taklada evet. Bozkirli yavrumuz taklada geldi. Yavru da kaybolduydu sabah taklada. Sağ ol Ümit, hoş geldin kardeşim. Gel gel gel. Gir içeri, gir içeri. Selamun aleyküm arkadaşlar. Yine bir perşembe akşamı bugün. Yine bir canlı mezat yapacağız YouTube'dan. Bu gördüğümüz kuşların hepsini çıkaracağız. Çoğunluk yavru. Bunlar da hep iyi diye, ana babası iyi diye bana uçur diye gelen kuşlar. Akşam takip edin. Efsane kuşlar var. Bak şu yavrular özellikle var. Bunlar hepsi oynar bu yavruların. Akşam yirmi otuzda bu kuşların hepsi çıkacak arkadaşlar. Takip edin. Güzel güzel kuşlar var. İhtiyacı olan değerlendirebilir. İçinde güzel hazır kuş da var. Şu an onların kanatları bağlı. Şu bozkirli dişi falan efsane bir iş arkadaşlar. Kanatları yeni geliyor. Sahiplenmek isteyen akşam dokuz otuzda YouTube kanalımızda, Çıta Metin YouTube kanalında bunların hepsini çıkaracağız arkadaşlar.
Arkadaşlar biz bunlar uçmuyor. Bak bu kuşlar uçurursanız bir şey yapar. Bak bu kuşlar içeride takla vurmayan kuşlar arkadaşlar. Mezat günü içeride bıraksan takla vurmazlar. Bunların hepsi akşam YouTube kanalında mezatımıza çıkaracağız. Bak özellikle şu kırgınat yavrular var bir çift. Orbay hoş geldin Orbay. Aha burada dostum. O başlayan vardı bir tane Almanya'ya sattım onu Orbay. Bir arkadaşım vardı Almancı. O geldi. Bu kirliler de bozkirlerden çıkma. Bir tane bir kirli erkek geçti elime. Onu kırdım ben bozkirlere. Bunlar uçarak iyi çıkarsa bunlardan devam edilecek. Şu da sabah taklada gitti de yeni geldi. O bir tane başlayan vardı Orbay. Çok sevdiğimiz bir abimiz var Almanya'dan. O geldi. Memleketinde altı ay şey bir sene şey bir sene diyeyim bir ay kalacak Kırşehir'de. Bir tanesini ona sahiplendirdik hazır yavruyu. Yanına da bir tane küçük yavru koyduk. Büyüklü küçüklü götürdü dedim. Aynen o başlayanı verdik başlayana. Çoğalsınlar veririz dostum. Oo Caner Çetin bol selam söyle. Ali benim iyi kardeşimdir. İyi kardeşim. İyi dostumdur. Kuşun da ciğerini bilir Ali. Vallahi Ankara'dan İstanbul'a göç etti gitti de kuşun ciğerini bilir. Çocukluk arkadaşımdır. Kuşu da bilir. Yani arkadaşlar biz sıradan kuşa ne benim deriz. Bak benim benim kuşlarımın hepsinin ayağında halka vardır yavrudan. Çıta Metin yazar. Harici renginden, şunundan bunundan taklatan kuşa benim demek bize yakışmaz. Ayağında marka varsa benimdir. Harici hiçbir kuş benim değildir dostum. Bu kadar basittir. Bak hepsinde bu kuşların ayağında halka vardır.
Ali ne yaptın Ali? Jonki ile görüşüyoruz, Jonki ile. Aydın'la. Arkadaşlar yavruları böyle aç bırakmazsanız yavrular yerine adapte olma olayı zor. Bunlar hep taklada olan kuşlar. Mecbur bu etrafımızda bina olduğu için mecbur aç bırakacağız. Önce eğitim şart. Bunları böyle eğittiğimiz zaman yerine kadar indirmeyi başarırsak bunlar güzel oluyor. Orbay çok güzel bir kirli erkek vardı elimde dostum. Onu bozkirlere kırdım. Şu kirli yavruları aldım işte. Bunlar benim bozkirlerden çıkma. Deneyeceğiz. Bakalım nasıl çıkar. Şu an takladalar. Vallahi baktığı zaman esnaftan kuş gibi duruyor yavrular yerde. Herhalde iyi olur Orbay. Ee, fizikleri tam bir oyun kuşu. Güzel. Şu da Almanya'ya gidecek şu erkekte. Almanya'ya geçen sene ben iki tane gönderdiydim. Erkeğine uçurdular. Başlattılar, kaybettiler. Dişi tek derlerinde. Bunu da siparişini verdiler. Kanadını kuyruğunu kes, uçurma abi diyorlar. Bu da Almanya'ya gidecek. Bakın arkadaşlar, bunlar da akşam bunların hepsini YouTube kanalına çıkaracağız. Bakın şu dişi efsane bir dişi arkadaşlar. Şu gök erkek bir arkadaşımdan gelme. Bunu kupaya uçuracaklardı. Kuş hata yaptı. Kavam bir yere girdi. Bak bu kuş da kanada bağlı. Akşam mezatta. Hazır kuş isteyenler. Bak şu boz dumanlı kirliler var. iki saat uçup oynayan bir kuş. Bu da Ankara'nın meşhurlarından. iki bin on yedide kuşların bir tarafı iki bin on yedide kupa aldı Demirci Mehmet Ankara'da. Bozbenekleri. O kuşlardan çıkma bir kuş. Erkek iki saat uçar. on beş metre oynayan bir kuş. Bu da çıkacak. İhtiyacı olan takipte kalsın. Güzel kuşlar var. Dostlar. Akşam dokuz buçukta YouTube'da arkadaşlar çıkaracağız. İhtiyacı olan, sahiplenmek isteyen Bak özellikle şu gök kırganat yavru uçacak arkadaşlar. Alan arkadaşımız da uçacak. Ufacık yavru. Ondan bir tane kirli kırganat yavru var kardeşi. Bunlar da iyisinin iyisi diye beslenen kuşlar. Şu an arkadaşımız içinden bir cevher çıkarabilir. Sloganımız belli. İyi çıkarsa besle, kötü çıkarsa salla gitsin. Var mı diyeceğiniz bir şey dostlar? Ali sen ne yapıyorsun? İşin gücün nasıl dostum? Bakın şu dumanlı kirli yavrular var güzel. Havada yavrusu olmayan arkadaşlar. Bak akşam bu yavrulardan değerlendirebilirsiniz. Güzel yavrular var gerçekten. Bak şu dumanlı yavrular da güzel. Ana baba. Evet dediğimiz gibi dostlar. Saat dokuz buçukta YouTube'da canlı mezattayız. Çıkaracağız. İhtiyacı olan, sahiplenmek isteyen takip etsin. yirmi beş tane kuş çıkaracağız. İçinden iyisini kötüsünü. Hoşuna gidene baksın. Anlatmayın da kuş almayın dostlar. Anlattığımız zaman geri geliyor, benim bile alacağım geliyor vallahi. Yani kuş alırken amcasını dayısını almıyoruz biz. Kuşun kendisini alıyoruz. Onun için kendisini anlatalım lütfen. Sağ ol Ferdi, hoş geldin dostum. Ne yaptın Ferdi? Antalya'da mısın, burada mısın? Bakın şu yavru kendi geldi. Gökak kuyruk yavru, ayağında halkası var. Üç defa aradık sahibini. Üçünde de telefonunu açmadı. Gök akkuyruk muhtemelen de başlamıştır. Tüydedir o yavru. Kuşların içinde duruyor.
Ha tamam Ferdi, tamam, sıkıntı değil dostum. Bir tane de benim Antalya'da bir Ferdi diye kardeşimiz vardı. Sıkıntı değil kardeşim. Bakın bu gök yavru da çıkacak akşam. Kendi geldi dediğimiz gibi. Kıpkırmızı da gözleri var. Muhtemelen de taklaya düşmüştür. Ayağında yavrudan halka takmışlar. Sahibi de çıkmadı. Aradık üç defa. Açan olmadı numarayı. Aynen aynen. İhtiyacı olan arkadaşlar. Ha şunu söyleyeyim. Bendeki kuşun hiçbir kuşun garantisi yoktur arkadaşlar. Ben bir senedir mezat yapıyorum. İlk mezatımda da dediğim aynıdır. Son mezatımda da aynıdır. Bende kuşun garantisi olmaz. Benim kendi beslediğim kuşlarda bile garanti olmaz dostlar. Canlı hayvanın garantisi olmaz. İhtiyacı olan baksın. İade de kabul etmem. İade niye kabul etmem? Çünkü olmayan şeyi anlatmam ben kuşlar arkadaşlar. Kuş değilse onu söylerim. Kuşun kendisini anlatırım ben. Dayısı amcasını oynamış diye onu anlatmam. Çıkarırım. Kuş bu derim. İhtiyacı olan alsın derim. üç takla atıyorsa üç takladır. beş takla atıyorsa beş takladır. on metre gidiyorsa on metredir. Neyse onu söyleriz. Onun için dediğimizin haricini yazıp çizmediğimiz için hiçbir kuşu da iade almam ben arkadaşlar. Oyunsuz kuşu da oyunlu diye satmayız. Neyse odur bizde. Onun için bizim ne kuşun garantisi olur bende ne de iadesi olur. Bak şu kuş da mezatta arkadaşlar bak. Güzel bir dişi. Bakın bu kuşları ben uçurmuyorum arkadaşlar. Bunlar burada büyük kümeste durur. Bazen böyle çıkarırız. Çok perdakların kanadını bağlarız. Çoğunu da oyunsuz diye bırakıyoruz. Ayağını kesen. Sağ ol Çağlar. Hoş geldin dostum. Kenan. Ne yaptın kardeşim? Ne yaptı Gökbenek'ten yavru alabildin mi? Uçurabildin mi? Bakın arkadaşlar üstüne basa basa bak akşam şu gök yavruyla şu kirli kardeşi var. Bu yavrular haftanın kuşu. Haftanın az solisti bu yavrular. Bu yavruların içinden Faruk hoş geldin kardeşim. Bu yavruları alan kardeşimiz içinden cevher çıkarabilir. Bunlar alan arkadaşımız da uçacak.
Güle güle besle, inşallah iyi çıkar ya. Yani az çok tahminimizden öyle bir kuştan iyi kuş çıkar. Tahmin ediyorum. Şu yavruları arkadaşlar akşam ihtiyacı olan alsın uçursun derim bak. Alan arkadaşımız da uçacak. Bunlar da sağlam bana al üstüne basa basa kendini uçur diye geldi. Bizim işimiz bu. Biz kuşun iyisini bulalım diye kuş satmıyoruz. Biz iyisini de kötüsünü de çıkarıp satıyoruz. Ama oynar bu yavrular arkadaşlar bak. Onun için alın derim yani, ihtiyacı olan varsa, havada yavru alamayan, uçmaya kuş olmayan arkadaşımız varsa alsın derim. Bursa'da benim bir dostum var arkadaşım. Benim mezattan durmadan yavru aldı arkadaşlar. Hiç eke taklatan kuş almaz. Hep böyle özellikle uçmamış yavruları alır, ayıttırır bana. Çoğunlukla şu an elinde çok var. Bana öyle videolar atıyor ki ne, yanlış anlamayın. Çoğunun kapısında öyle kuş yoktur. İçinden neler çıkıyor nelere. Yani alırken de büyük paralar değil. Yavru kuş cüzi paradır. yüz lira iki yüz liradır. Alıyor. İçinden bir cevherler çıkıyor yani sonuçta. Bak şu dumanlı kirli yavrular var güzel. Dediğimiz gibi arkadaşlar bu kuşların, yerdeki kuşların hepsi akşam yirmi bir otuzda YouTube kanalımızda canlı mezatımızda çıkaracağız. İhtiyacı olan, sahiplenmek isteyen alabilir. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere dostlar akşam.